Ve günün haberi ama günün en acı haberlerinden biri Ankara'dan. Çıktığı eğlence mekanında müzisyen olarak sahne alan Onur Şener, kendine gelen istek parçayı çalmadığı gerekçesiyle şehir eşkıyaları tarafından öldürüldü vahşice. Saldırganlardan üçü kasten öldürme suçundan tutuklandı. Cezaevine gönderilen zanlıların kamu çalışanı olduğu ve ikisinin suç kayıtları da olduğu ortaya çıktı. Acı olaya AK Parti'den de bir kınama var. Parti sözcüsü Ömer Çelik süreci yakından takip ediyoruz dedi.
Bitti oğlum. Çaldılar oğlumu benden erkenden çaldılar.
Kanı falan durdurmaya çalıştılar. Kalp masajı falan yapıldı. Şah damar kesildiğini öğrendik.
Aslan gibi oğlum gitti. Böyle bir şeyi hak etmiyordu.
Çok sevdiği şarkıları da, biricik kızına duyduğu sevgi de, hayatı da yarım kaldı. Üstelik bir hiç uğruna.
Onur Şener işte bu mekanın sahnesinde şarkılarını söylüyordu. Beş kişilik grup da eğlenenler arasındaydı. İddiaya göre o grup Onur Şener'den bir şarkı söylemesini istedi. Ancak Şener'in o şarkıyı bilmediğini söylemesi üzerine bir tartışma çıktı. Mekan çalışanları ve müşteriler araya girdi.
Onur abi de işte bir anda yere düştü. Yani ben kimin yaptığını görmedim o sırada. Bir arbede yaşandı. Bir kaos ortamı vardı burada, ağlayanlar falan.
Saldırgan grup mekandan dışarı çıktı. Herkes sorun çözüldü sandı ama aslında olaylar yeni başlıyordu.
Onur Şener sahnesini tamamlamış, evine gitmek için mekandan ayrılıyordu. Saldırganların pusuya yattığını ve kendisini beklediğinden habersizdi. İşte tam da bu noktaya geldiğinde saldırganlar cam bardakla Onur Şener'e saldırdı.
Şener aldığı darbelerle yere yığıldı. Hastaneye kaldırıldıysa da kurtarılamadı.
Birkaç kişiyi de gözaltına aldılar. Durumu ağırdı, kan içindeydi. Üstü başı zaten yırtılmıştı. Kafasında cam kırıkları vardı.
Olay yerini gören güvenlik kameraları kırık olduğu için devre dışıydı. Korkunç anlara dair görüntüler olmasa da yaşanan dehşetin ses kayıtları ortaya çıktı. Beş şüpheliden üçü kasten öldürme suçundan çıkarıldıkları nöbetçi mahkeme tarafından tutuklandı. Diğer iki şüpheli ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Tutuklanan şüphelilerden ikisinin suç kaydı olduğu da ortaya çıktı. Acı haber sanat camiasını da hüzne boğdu. Sanatçılardan peş peşe kınama mesajları geldi. Ünlü şarkıcı Haluk Levent'in desteklediği yardımlaşma ekibi ise Şener'in beş yaşındaki kızının tüm eğitim masraflarını karşılayacağını açıkladı.
Onur Şener'in cenaze namazı İsmet Oğultürk Camii'nde kılındı ve şimdi sevenlerinin omzunda defnedilmek üzere Cebeci Asri Mezarlığı'na götürülüyor.
Aslan gibi oğlum gitti. Yapanlar Allah kahretsin ama peşini bırakmayacağım.
Onur Şener'den geriye ise çok sevdiği kızıyla çektiği son videosu kaldı.
Görüşmeyeli hiç haber göndermedin o günden.